Yeni bir güne daha başladık. Bir müşterimiz daha geldi. Şu anda 23. gündeyiz. 31'e kadar gitmeye çalışacağım bu bölümde. Bakalım neler olacak. İlk müşterimiz, hastamız gelsin bakalım. Bugün gene şey olacakmış. Yani kötülükler gelecekmiş. Şu anda totemimiz bana bunu söylüyor. Hadi bakalım, bekliyorum abi. Kötülükleri görmek istiyorum. Ablanın biri geldi. Ben bu ablayı ilk kez görüyorum. Deniz ürünleri dışında bir şey yediğimde midem bulanıyor. Abla sen de dönüşüyorsun biliyor musun? Senin de kesin olarak bir dönüşümün var. Sen bu listede var mısın abla? Aa, listede varsın. Peki şimdi hocam hangisini iyileştiriyorduk? Biz hangilerini öldürüyorduk? Şunları öldürüyorduk. Üzerinde ölüm işareti var. Bu ablaya ne vereceğiz? Sarı safradan 6 doz, kandan 2 doz vereceğiz. Bu arada bakın şunu fark ettik ya, kilisedeki abi yani bu canavarlarla birlikte bir etkileşim içinde, bir ilişki içinde ama onun ne olduğunu bilmiyoruz. Örneğin bu insanlarda gerçekten canavar veya kilisedeki abi bunları insana mı dönüştürüyor veya onları tedavi edip bunlar canavara mı dönüşüyor? Hiç anlamadım ama çok karmaşık bir olay var. Bunu halletmeye çalışacağız. Sarı safra 6 doz, kan 2 doz diyor. Hemen verelim abi. Şöyle yapıyoruz. Karışım diyoruz. Sonra buraya geliyoruz. 2 doz da kırmızıdan verelim bakalım. Sen iyileşiyor musun? Tamam. Çok güzel oldu. Mükemmel oldu. Hadi abla görüşürüz. Kendine iyi bak. Bir kişi daha geldi. Elanur. Elanur musun sen? Biraz benzin betin akmış sanki senin ama. Sen Elanur'san seni öldürmek zorundayım. Aha, arkada sivrisinek var. Hemen şu afyon ruhundan içebilir miyim? Akıl sağlığımız birazcık yerine gelsin artık ya. En güçlü ilacını istiyor. Yoksa hemen Nigel'i çağırmak zorundasın. Nigel'i çağıracağız tabii ki. Çünkü Nigel <laughs> bu kadını öldürmek istiyor. Şimdi sana ne vereyim? Baş dönmesi sanırım şeydi ya. Kandı. Baş dönmesi kan. Ben sana şuradan alakasız olarak bir tane şundan vereyim. Sen geberip gideceksin ya. Haydi bakayım. Evet. Neredeyse öyle diyor. Abla yani sana bir tane daha şundan vereceğim. Ufak bir dozdan. Elanur seni uzun zamandır iyileştiriyorum ama sen de artık gidiyorsun. Görüşürüz. Kendine iyi bak. Öbür dünyada diğer arkadaşlarına umarım güzel vakit geçirirsin. Sıradaki ya bu adamın dişleri falan bir garip ya. Ben bu adamın dişlerine bakamıyor muyum abi? Bakamıyorum ya. Çünkü bakın bu adamın kediye karşı alerjisi var. Yani sen neden kediye karşı alerjin var? Dişleri niye böyle? Bu adam da canavar olabilir mi? Ben bunu öldürsem mi? Mesela bunun boğazı ağrıyormuş. Balgam vereceğim. Ama hani kediyle bir alerjisi olmadığı için normal bir şekilde verebilirim. Ama ben bundan şüphelendim de. Neyse 3 verip göndereceğim bunu ya. Durduk yere birini öldürmeyelim gene. Suçluluk psikolojisine girmek istemiyorum. Bilmiyorum, bu adam bence canavar ya. Bir daha verelim abi. İyileş artık sen de ya. Naz yapma. Heh, hadi bakayım. Yallah. Bir günümüz daha bitti. Hemen şöyle erzaklarımı yenileyip uyuyayım bakayım. Ruh sağlığımıza bayağı bir düşmüş durumda. Aha, ne oldu? Sonsuz denizin karanlık otlakları sonunda bana açılıyor. Ve kadife gökyüzünden parlak gözler kalın, yapışkan dalgalara bakıyor. Buraya onları iyileştirmek için geldim. Ama onun yerine kendi tedavimi buldum. Bu maskeli varoluştan, bu tatsız, kokusuz, iki boyutlu alaydan bir çıkış yolu. Ben ödüllendirildim. Öteki yol benim ödülüm. Güvenilir kerpetenimi alacağım ve artık onu görmeyeceğim. İyi bilenmiş neşterimi alacağım ve artık onu duymayacağım. Ve en iyi makasımı alacağım ve artık bundan bahsetmeyeceğim. Oğlum ne oluyor? 3 maymunu mu oynayacağız? Delirdik herhalde ya. Hayır, daha fazla. Kesin olarak delirdik abi.
Evet, yani bir son yaptık şu anda, delirme sonu. Bu neden böyle oldu? Sebebi çok basit arkadaşlar. Ben tekrardan şöyle bir gelmek istiyorum gün 23'e. Burada bir şeyler yaptım ya, ben birkaç tane gene anomali görmedim. Şu şeyin yandığını, kırmızı olduğunu görmüşsünüzdür heykelin. Onu şey yapacağım, bakın şimdi size göstereceğim. Şu anda bakın tablolar değişti. Ben demin bunu görmedim. Şu abi büyük, yani iri cüsseli olduğu için şunları göremedim <laughs> diyaloglardan da. Hemen şundan da bir tane içiyoruz. Ver abi. Tamam. Şu anda bakın ruh sağlığım arttı. Demin bu ruh sağlığım dibe gelmişti. O yüzden kaybetmiştik. İtibarımız değil. Ruh sağlığımızı birazcık daha iyi tutalım, tamam mı? Şu afyon ruhlarından alacağım, o yüzden bu çok önemli. Şunlardan da alalım. Paramız 12 kaldı. Eyvah abi. Devam bakalım. Papaz bir kere daha geldi ama benim gaz lambam nerede? Alo? Gaz lambamı kim aldı? Başardık. Siz yaptınız. Derinler çağırıyor sevgili akrabalarım. Duyuyor musunuz? Bu papaz değil mi ya? Papaza benziyor bu. Derinlik falan filan dediğine göre bakın. Ay onun iradesine boyun eğdiğinde, ışığın aldatıcı sıcaklığını kovduğunda sen ve ben uyuyanın ebedi aleminin yumuşak siyah kumaşları altında birleşeceğiz ve bir olacağız. O zamana kadar bunu al. Derinliklerin mumu seni korumak için ışıl ışıl yanacak. Derinlik dedi deniz işte ya. Neyse bana yeni mum geldi. Gaz lambam gitmişti. Yakalım bakalım. Abi bu anomali mi değil mi şimdi ya? Bakın bu yani bu adamın böyle bir şey olduğu belliydi bu arada. Derinlere zarar verme sevgili akrabam. Onları tedavi etmeyin, incitmeyin. Sadece olmalarına izin verin ve her şey yoluna girsin. Bu yüce yaşlı olanın isteğidir. Ve bu benim onun krallığındaki ebedi ihtişama giden yolumdur. Sanırım bu denizdeki yaratıklar falan filan bu insanlığı ya da bu köyü esir altına almış bu şekilde. Burada bazı insanları da dönüştürüyorlar kendi nüfusunu arttırmak için. Sanırım öyle bir durum var. Bu papaz da artık yani orada kendisi bir rütbe mi alacak, İtibar mı kazanacak bilmiyorum ama onlara hizmet ediyor. Bana yeni bir şey geldi bu arada. Bakın şu sayfa geldi. Başka sayfa yok. Pusucu adına bir sayfa. Tamam diyeceğim, devam.
Ulan papaz, yaktın bizi sen.
Bakın gene ışık gitti. Bak ışık gitti abi. Şunu yakabilir miyim? Yakamıyorum. Yakamıyorum. Bunun sebebi çünkü bu ışıkla... Aa bak gene geldi. Ama fısıltılar duyuyorum ben şu an. Bunu içmem lazım. Akıl sağlığım gidiyor çünkü. İç şunu. Bak normale döndük, gördünüz mü? Bu fısıltıların gitmesi lazım. Ağzında tuzlu bir tat diyor. Hemen bakalım abi. Tuzlu tat. Sarı safradan vereceğiz kardeşim sana. Sarımsak süte karşı alerjim var. Öyle mi? Sarı safra, sarımsak süt yok burada. Tamamdır. Ben sana o zaman ne vereceğim? Elanur. Elanur seni az önce öldürdüm ben Elanur. Sen nasıl dirildin? Elanur. Ha? Ha Elanur. Nasıl olabiliyor böyle bir şey? 3'ten başlayalım sana. Al bakayım. Elanur'un vücuduna baksam mı ya? Elanur'da Elanur'da sıyrık izi var. Durun hocam. Sarı safradan 4-6 vermemiz lazım. Ben şu an kaç verdim? 3 verdim, etki etmedi. 4-6 arasında 5 verelim o zaman. Evet, Elanur birazcık daha iyi hissediyor. 5'ten 1 aldıysak 9 vermemiz lazım. Tamam, bütün sarı safra gitti ama Elanur. Hadi bakayım Elanur, görüşürüz. Bu arada tedavileri çok yavaş yapıyorum. Saat çok, yani zaman çok hızlı geçiyor. Görüyorsunuz, fazla para kazanamıyorum. Birazcık hızlandırırsam iyi olur. Bu adam da sürekli yüzmek istiyormuş. Senin kalbini bir dinleyeyim mi? Abi adam dönüşüyor. Mideye bak. Kalbe bak Allah aşkına. Senin ağzına gözüne bir bakayım ben. Ağzında gözünde bir sorun yok herhalde.
Ama yani senin o miden mide değil, ben sana söyleyeyim. Bakar mısın? Bunları iyileştirmemem lazımdı bu arada. Bırak dönüşsünler demişti ya. O yüzden bunları hiçbir şey yapmayacağım. Bunu direkt göndereceğim böyle. Jasper Black. Abi sen dönüşeceksin. Tamam mı? Bay bay. Bir şey derman olmadığın için teşekkürler diyor ama ben sizin istediğinizi yaptım, merak etmeyin. Seni aptal. Sahtekarın yalanlarına kandın diyor. Sen kimsin lan? Uyuyanın köleliğinde zafer olduğunu mu düşünüyorsun? Sen onun karanlık planında sadece bir dişlisin. Aa, bu kim ya? Bu şey mi? Agnes. Cadı vardı ya, cadı aşkım diyordu bana. Benim sefil kaderime gülecekmiş, beni izleyecekmiş. Demon Sultan'a şükürler olsun, benim zamanım gelecek diyor. Bir mektup daha geldi. Bilim insanı dostum Marianne yazmış bunu. Ha, bu bana ekipman getiriyordu ya, o mu? Yeni ekipman getiremiyor. Evet. Birazcık hastalanmış, o yüzden ekipman getiremiyorum diyor. Ya bu aslında şey ya, oyunda daha fazla ekipman gelmeyecek anlamında onu söylemeye çalışıyor oyun bize. Her neyse, evet bakalım. Gelsin müşterilerimiz. Abi bak gene çakma doktor abi geldi ya. Ya sen, ben seni bir kontrol edeceğim. Sen kimsin? Korkunç bir kaşıntısı varmış. Bakın yalan atıyor şu an gene. Buna inanabiliyor musun? İnanmıyorum ama yani inansam mı bilmiyorum ya. Şimdi ben senin bir şöyle bakayım. Bunun kalbinde falan sorun da yok abi, bu dönüşmüyor ya. Bakın bu her şey olarak normal bu adam. Ağzında bir şey var mı senin? Yo. Gözünde de bir şey yok. Bu adamın derdi ne ya? Neden bu adam doktor rolüne girmeye çalışıyor? Acaba benden sonra bu mu gelecek? Tamam, ben bunun tedavisini yine vereceğim arkadaşlar. Kaşıntı neydi kaşıntı? Sana şöyle bir kara safra vereyim bakayım. Bir. Fazla vermeyeceğim, zaten iyileşiyorsun sen direkt. Al. Senin tedavin kara safra kardeşim. İşte bu kadar. Sen aptal. Artık doktor olmak hakkında bilmesi gereken her şeyi biliyorum. Kendi ofisimi açacağım ve seni bir şeyler yapacağım dedi. Bak bak, okuyamadık. Gördün mü? Beni işimden edecekmiş yani. Tam okuyamadım ama yazılar hızlı geçiyor bu arada ya. Gerçekten hızlı geçiyor. Bak gene bir şeyler oldu bak. Yeni doktor, daha iyi fiyatlar. Aha. <laughs> Şu anda ya karşımızda neden böyle %50 indirimli bir de. Ya benim tedavilerimi çalacak bu adam ya. Dur bakalım gelsin sıradakiler. Polis mi geldi lan? Aa kaptan. Abi bu adam iyileşmiyor bu adam. Ne yapayım ya? Dalgalar aynen. Hiç durmuyorlar. Senin başın dönüyor başın. Tamam, bu adamın başı dönüyor abi ya. Şöyle etrafta anomali yok değil mi? Bir kontrol edelim. Bu adamın bir vücuduna bakalım. Vücudunda da bir şey yok. Sen dönüşüyor musun peki abi? Yo, adam o kadar sağlıklı ki yani. Neyse ben sana şundan vereceğim. 3 doz verdim bakalım. Ne hissediyorsun? Hiçbir şey. Ya bu adam iyileşmiyor ya. Ben bu adamı hiçbir zaman iyileştiremedim. Abi sen git. Bay bay Thomas. Sana boşu boşuna ilaç vermeyeyim ben. Görüşürüz. Zaten hasta değilsin oğlum sen. Hasta mısın? Hastaydı ya. İbre ortadaydı. Aha bakın tam böyle değişik suratlı biri geldi dedim. Şu an göğsünde bir şey var. Bakın bu daha önceden anomali çıkmıştı, tamam mı? Şöyle ağzında gözünde bir şey var mı senin? Tekrar bakacağım. Yok. Yani böyle olunca anomali oluyor bunlar arkadaşlar. Şunu içmem lazım. Bakın bundan bir tane içiyorum. İzleyin şimdi.
Yani böyle bir şey olamaz diyor oyun bana. Tekrar bakıyorum, gördünüz mü, bu gitti. Şu an mesela bu adamda ne vardı? Kusma. Sana kusmaysa ne veriyorduk? Sarı safra mı veriyorduk? Havuç buza karşı alerjim var. Abi buza karşı niye alerjim var ya? Sana şöyle bir 3'ten başlayalım bakalım. Sen iyileşirsin. Senin fazla bir şeyin yok. Tamam, geçmiş olsun. Haydi bakayım. Aha, gene suratında çizik olan bir kadın geldi. Denizden çıkar çıkmaz balık yemeyi düşünmeden edemiyorum. Ama et ve sebze beni kusturuyor diyor. Tamam abla, sen de dönüşüyorsun. Ben bir bakabilir miyim sana? Ağzında bir şey var mı? Bunun dişleri gitmiş. Senin dişlerin niye yok? Diş sorunumuz var mı bizim? Var. Bakın sindirimsel bir sorunu var bu ablanın. Çiğ deniz ürünlerine ilgisi var. Kara safra yani. Olay kara safrada. Başında da 2 çizik var. Yani 1 ile 3 arasında vereceğiz. Abla ben sana 3 vereyim ya. Sen birazcık fazlasını hak ettin. Bu arada bunları tedavi etmeyecektik ya. Ama şimdi cadı Agnes bize kızmıştı ya. Yanlış bir şey mi yapıyorum? Dur bakalım, iyileştireceğim ben bunu. Şimdi ne olacak merak ediyorum çünkü. Sağda solda anomali yok değil mi? Yok. Kadını iyileştirdik ya. Umarım bana kızmaz papaz. Son bir kişi daha geldi. Aha, Nigel. Bak, elindeki mum ne? <laughs> Onun için mi çalışıyorsun? Neden daha önce söylemedin evlat? Ya onun için çalışmıyordum da yeni geldi bu. İşte paralar. Nigel'in sahip olduğu tek şey bu. Yemin ederim. Nigel bir tabut hazırlayacak. İhtiyacınız olacak gibi görünüyor. Kim yani, ihtiyacımız olur tabuta da benim için bir tabut yapmıyorsundur umarım. Bir de şunu öldüremedim ben hala Nigel. Param yüzün üzerine çıktı, gayet iyi. Nigel bir anda bana hizmet etmeye başladı. Yani şunu tamamlamadan bana para verdi. Sevindim ben bu olaya. Son diyeceğim, devam edeceğim. Gene bilim insanı dostum Marianne yazmış bana. Bir süredir hala gelemiyor. Hala hasta hissediyormuş. Yakında gelecekmiş ama. Tamam mı? Bir şekilde gelecekmiş. Mucizevi bir yardım bekliyor benden. Çünkü iyileşeceğini düşünmüyor. Pekala. Aa, çocuk mu geldi? Çocuk çocuk. Çocuk ne oldu söyle bakayım. Anlat, derdini anlat. Aa, bu polis. Polis değil mi bu? Polis de kedi içiyor mu bundan? Ne yapıyor abi? Aa, bir şey verdi bana. Ben bunun ne olduğunu bilmiyorum. Aha. Kütüphaneci de geldi. Sayfalar beni mahvetti falan filan. Aynen. Bu kadın da bu sayfalardaki şeyleri, yani canavarları köyde gördüğünü söylüyor. Ve bunları temizlemek istiyor. Temizlesin bakalım. İlk sayfadaki büyük olanı fark etmemiştim. Onu da temizledim dedi. Aa, bu papaz değil mi lan? Oğlum bu papaz işte. Ama böyle bir şey var mıydı daha öncesinde? Sevgili meslektaşım, Herring Adı köyüne hoş geldiniz. Papaz bu köyün önceki doktoruymuş. Doktor Barnaby'ymiş. Ve şu anda işi bırakıp papaz olmuş. Demek ki benim bir sonraki işim papazlık mı? Yani ben papaz olacağım, ondan sonra o canavarlara mı hizmet etmeye başlayacağım? Kız onu söylemeye çalışıyormuş. He, bakın bir şeyler daha açığa çıktı ama dur bakalım. Papaza itaat etmek, yani papazın yolundan gitmek bence yanlış ya. Yanlış olabilir. Şöyle bir abi geldi. Abi Joseph sen misin? Sonunda geldin ya. Sonunda. Sorunun ne olduğunu tam olarak bilmiyormuş. Ben senin sorunun ne olduğunu biliyorum. Senin bademe mi alerjin var? Bir bakalım abi. Badem hangisindeydi? Badem kırmızı da ya. Yüksek doz vermemem gerekiyor. Şimdi sana ne vereceğiz? Ben sana şundan vereyim bakayım. Bir vereyim. Sen iyi mi oluyorsun, kötü mü oluyorsun? Umarım ölürsün. İyileştirme göstermedi. Bundan verelim sana bir. Senin ölmen lazım ya.
Tamam, ölüyor ölüyor. Şundan 3 daha verelim. Bay bay. Cehennemde yan diyor. <laughs> Işıklar gitti. Mum mu bitti yoksa şey mi oluyor? Ver abi şunu bir ver. Mum bitti herhalde ya. Bunu içtim de ben ne olur ne olmaz diye. Abi bununla alakalı değilmiş. Bir kadın daha geldi. Ben bu arada papaza yardım ediyordum da ya. Şu... Ne oluyor? Mum söndüğünde yaratık davetkar karanlığa doğru sürünür. Beni sürünen açgözlü uzuvlardan saklayacak hiçbir ışık olmadan kaçınılmaz tutuşunda donuyorum. Arkaik etinin soğuğu tenimi yakıyor ve hastalıklı tutuşu sıkılaştıkça gerçekliğe tutunuşum gevşiyor. Acıya teslim oluyorum ve uzuvlarım eklem yerlerinden kopmaya başlamadan önce anatomik uzmanlığımın bir sonucu olarak her bir hissi en ince ayrıntısına kadar kabul ediyorum. Ve bilincim nihayet bedenimden ayrılmaya başladığında tutunduğum küçük akıl sağlığım acele ediyor ve önce terk ediyor ve onun çağrısı karanlık derinliklerden benimle birlikte gülüyor. Kurban olmuşuz yani. O canavar var ya denizin altında yaşayan, onun kurbanı olmuşuz arkadaşlar. Olay bu. Şimdi ben gene 27'den devam ediyorum. 4 günüm kaldı. Mumun bitmeden buraları tamamlamam lazım. Şimdi sorun olmadan ilerliyorum bakın. Şurada iyileştirmem gereken bir kişi daha geldi. <laughs> Bu listedekileri ben iyileştiriyordum zaten. Aa, nesneler uçuyor. Bir saniye abi. Şuna bir şey yapabilir miyim? Akıl sağlığım şu an iyi durumda ama bu abi iyileştirsem mi? Papaza bu kadar yardım ettik. Bence bir kere daha yardım edelim ya. Şu adamı kan 3 doz, kara safra 1 doz vereceğim. Şöyle verdik mi hemen kullanıyorum bakalım. Abinin iyileşmesi lazım. Evet, abi iyileşti. Eduardo, seni de bu şekilde iyileştirdim. Umarım papaz <laughs> bu durumdan memnun olur. Abi sen delirdin, sana ne oldu gemici abi ya? Doktor dün sizi ziyaret etti mi diyor. Ettin. Dün değil, ondan önceki gün falan geldin galiba. Adam deliriyor ya. Bu adam yani. İlaçların bir işe yaramıyor. Ne yapayım yani ilaçların bir işe yaramıyorsa? Aa, kız şey dedi. Kız bundan ver dedi arkadaşlar. Bundan vermem lazım. Bana şimdi yardım etmelisin diyor. Abi al. Sana bundan vermem lazım. Hadi lütfen bu olsun. Aha, şifa iksiri vermişim, 0 doz oluyormuş bu, 3 etki. Direkt olarak bu adamı iyileştirmeye başardım. Yani bu kız nasıl oldu da böyle yardım etti bana bilmiyorum ama. Tamamdır abi, iyileştiğine sevindim çünkü benim hiçbir tedavim sana derman olmuyordu. Hadi bakalım Thomas. Görüşürüz. Bakalım bu Thomas bize etki edecek mi oyunun sonunda? Tekrar görüşeceğiz dediğine göre muhtemelen etki edecek ya. Yaratıklar geceleri dolaşıyor. İnsanlar doktoru suçluyor. Ben ne yaptım oğlum? Benim niye suçluyorsunuz? Allah Allah, ben bir şey yapmadım ki. Beni suçlamayın. Aa, kız geldi. Kız bir şey daha söyle. Evet, bekliyorum. Hadi kızı ver bir haber. Bu ne? Tamam, papazla hastane, bunu anladık. Şimdi bunun için yeşil olanı vermem lazımdı. Kızım bana verdiği iksir buydu ve ben gittim o denizci abi iyileştirdim. Bunu iyileştiremedim. <laughs> Bunu iyileştiremeyeceğim yani şu an. Ya muhtemelen hiçbir şey olmayacak arkadaşlar. Bakın, sindirimsel kullanmak istiyorum. Şöyle.
Hiçbir şey olmadı. Hayatı kullanacağım. Gene hiçbir şey olmayacak. Yani şu yeşille sadece iyileştirmem gerekiyordu ama keşke bunu iyileştirseydim ya. Ben Denizci abi iyileştirdim gitti valla. Marianne özür dilerim. Gerçekten bir şey yapamıyorum. Yani seni iyileştirecek bir halde değilim şu an. Kendine iyi bak Marianna. Yani sen de muhtemelen öleceksin. Elveda. Görüşürüz. O kadar yardım etti lan kadın bana. Ben niye bunu iyileştirmedim abi? Ruh sağlığım iyileşti. Şunları birazcık yükseltelim. Afyon ruhunu alalım. Uyuyalım bakalım. Artık gün 30'dayız. Çok iyi. Tutulma bu gece gerçekleşiyor. Sevgili akrabalarım. Sonunda oradayız diyor papaz. Sayenizde yolum anlamla dolu ve fedakarlığım onurlu. Kayıp şehir döngüsü bir kez daha tamamlanacak ve meşaleyi size devredeceğim. Aha bakın dediğim gibi döngü olacak. Bu adam canavar mı olacak acaba? Ben doktor olarak ben papaz olacağım değil mi? Sonra benden sonra bir tane daha doktor gelecek. Bu gece kurban alanında bizi bul ve uyuyanın rahibi ol akrabam. Hayatımı al ve ona bir anlam ver. Seni bekleyeceğim ve onun karanlık tasarımı altında birleşeceğiz. Sonsuza dek yatan ölü sayılmaz. Garip çağlarda ölüm bile ölmekte olabilir. Şimdi burada kaçabilirim. Kaderimi kabul edebilirim. Tabii bu sonları merak ediyoruz. Neler oluyor? Hemen kaderimi kabul ediyorum bakalım. Ofisimden dışarı adım atıyorum ve yaklaşmakta olan tutulmanın garip ılık karanlığı sessiz, çorak gecede beni karşılıyor. Rahibin bahsettiği kurban alanının nerede olduğuna dair hiçbir ipucum olmamasına rağmen ayaklarım beni köyün boş sokaklarında yönlendiriyor. Ve açıkta adım attığımda hepsi orada. Köyü doldurmaya yardım ettiğim yaratıklar ve henüz fiziksel olarak dönüşmemiş ama kalplerin yattığı yer açısından dönüşmüş birkaç köylü. Sanırım bir ritüel gibi bir şeyin ortasındayız ya şu anda. Ve sonra rahip geliyor. Sevinçle kollarını açarak bana doğru yürüyor ve beni bir kardeş ya da anne gibi kucaklıyor. Şu kılıcı tutan rahip değil ama. Senin elinin benimkine yardım etmesiyle döngü bir kez daha tamamlanacak. Kayıp şehrin döngüsü böyle devam edecek. O zamana kadar Riley'in uyuyanını çağırır ve biz cevap veririz. O taşın üzerinde yatıyor. Ve ben elimde soğuk çelikle onun üzerinde dururken önemsiz varlığımın nihayet gerçek bir anlamla dolduğunu hissediyorum. Şu yatan rahip, kılıcı tutan benim. Bıçağımı göğsüne sapladığımda rahibin gülümsemesi asla duraksamıyor. Aksine büyüyor ve beni kıskandırıyor. Sonsuza dek yalan söyleyebilen ölü değildir ve garip çağlarda ölüm bile ölebilir. Sular yükseliyor ve güçlü dalgalar kıyıya vuruyor. Yaratıklar şimdi benim ailem. Yakında kasabada yeni bir doktorumuz olacak. Ve cemaatimizin rahibi olarak onlara yüce kadim olanın yollarında rehberlik edeceğimden emin olabilirsiniz. Diyerek burada rahip ben oluyorum ve döngü bir kez daha başlıyor. Yüce olana hizmet etmeye başlıyorum. Ya bu canavarlara rehberlik ediyor bu papaz, tamam mı? Hani doktor olup olayları yavaş yavaş anladık. Sonunda tamamen anlayıp papaz olduk. Ve canavarlara rehberlik ediyoruz köylülere zarar vermemeleri için. Bu da böyle bir sondu. Hemen şöyle tekrardan gelelim gün 30'dan. Kaçacağız tamam mı arkadaşlar? Bu sefer kaçacağız. Kaçıyorum bakalım ne olacak. Ofisinden dışarı çıkmışım hızlı bir şekilde ama şu anda gece düşmanca üzerime çökmüş. Yani bir aslında kaçmaya çalışmamız bizim için bir suç oldu. Bizi yakalıyorlar. Gene buradaki kurban <laughs> masasına bizi yatırıyorlar. Ve burada gördüğünüz üzere şu anda bakın yerde yatan benim ve şu papaz başımızda duruyor. Kalbimize bıçağı saplayan kişi Bu sefer o ve etrafımıza o diğer köylüler de tekrardan toplanmış durumda. Ayin bir kez daha gerçekleşiyor ama döngü başlıyor mu emin değilim. Bakalım döngü başlayacak mı? Çünkü önemli olan şey de bu zaten. Papazın gözlerinde büyük bir acı var. İhanet acısı, ihanet ettiğimizi düşünüyor. Ve hala beni kucaklıyor. Beni öpmeye devam ediyor. <laughs> Yani benden umutluymuş sanırsam. Ve konuşmaya başlıyor tabii ki sonrasında. Senin elin benimkine yardım edecekti. Akrabalarım. Döngü bir kez daha tamamlanacaktı. Ama sen gittin ve tutulmayı benden çaldın. Kaderimi elimden aldın. Ama umutsuzluğa kapılmayın. Benim aptal akrabalarım. Onun seçtiklerini yetiştirdiğin için gelişin tamamen boşuna değildi. Ve şimdi biz sensiz devam edeceğiz. Kayıp şehrin döngüsü sular bizi onun yıldızlarının karanlık tasarımının altında yutana ve onu uyandırana kadar devam edecek diyor. Döngü gene bir şekilde devam ediyor. Bu doktor olarak biz başarısız olduk ama sonuçta benden sonra gene bir doktor gelecek buraya. O devam edecek arkadaşlar. Yani biz şu anda bu döngüyü herhangi bir şekilde burada kıramadık. Öyle bir şey olmadı yani. Sadece geciktirdik. O kadar söyleyeyim ben size. <laughs> Rahip soğuk bıçağını göğsüme saplarken kendinden kurtulmak için sabırsızlanıyorum. Bunun son nefesim olduğunun tamamen farkında olarak yine de tereddüt etmeden veya pişmanlık duymadan hayatımda sadece bir kez duyduğum kelimeleri söylüyorum. Sonsuza dek yalan söyleyebilen ölü değildir ve garip çağlarda ölüm bile ölebilir. Ardından tabii ki bu sahnede de rahip rahipliğine devam ediyor. Köye yeni bir doktor gelecek. Belki ben sırlarımı gösterdiğim sahte bir doktor vardı ya. O doktor devam eder bizim yerimize. Onu bilmiyoruz. <laughs> Ada unutkan bir ada olduğu için bu olaylar zamanla unutulacak. Her şey normale dönecek ve her şey baştan başlayacak. Kayıp şehir döngüsü bensiz devam edecek. Yani böyleydi arkadaşlar. Şimdi hani ben tekrar devam etmeyeyim. Devam ettiğim zaman o 30 Mart'tan devam ediyoruz ve seçim yapıyoruz. Ama oyunun hala farklı sonları var. Örneğin cadılar vardı, Alora vardı, ne bileyim Marianna vardı. Hatta Marianna şeydi. Marianna'yı biz öldürdük ama Thomas'ı kurtardık ya. Thomas'la beraber olan sonlarımız var. Ondan nasıl olur bilmiyorum. Onları da merak ediyorsanız mutlaka videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Etkileşim güzel olursa ve istekleriniz bir hayli çok olursa mutlaka onu da yapmaya çalışırım. Haftaya salı gününe gelmeye çalışır bu videoda. Şimdilik benden bu kadar olsun. Oyunun birkaç sonunu gördük ve hikayesini net olarak anlamış olduk. Eğer videoyu ve oyunu sevdiyseniz de tabii ki mutlaka beğeni atmayı unutmayın diyerekten ben yavaştan kaçıyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.